Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Karabaş Bey beş saattir koyunun kıyında neredeyse, saat ikiden beri koyunun kıyında yani. Ya saat tam ikide koyunun kıyındaydı Karabaş Bey. Aynen neredeyse dört buçuk beş saat olacak. Değil mi Karabaş Bey? Karabaş Bey, uy gözlere bak gözlere. Gözlere bak gözlere. Kulaklar gitti, iyileşiyor ağır ağır kulakları. Şöyle göstereyim. Kulaklar şöyle göstereyim bir de. Değil mi Karabaş? Eşek sıpası. Panzer Hanım eve gitti zaten. Eve gitti, iyi oldu. O giderken Karabaş'ı tuttum. Anasının arkasına gitmesin diye. Biz de bir eve gitsin. Çünkü yolda kaybolur. Anasını ayak uyduramaz. Şimdi biraz daha şey dersen bağıracaksın Karabaş. Ha, iyi bağırma. Ama yani kulakları daha tam iyileşmedi yani. Panzer Hanım evde, Paşa Bey zaten böyle bir ara koyunun kıyındaydı. Bir ara evi geldi. Sonra bir daha koyunun kıyını gelmedi. Karabaş öğlenleyin annem getirdi. O ara Panzer evdeydi. Yavru bıraktı koyunun kıyını geriye geldiğini görünce Panzer geldi ama akşam tekrar eve gitti. Allah'tan ben hemen tuttum. Karabaş'ın arkasından, anasının arkasından gitmesi izin vermedim yani. İzin vermedim gitmesin. Biraz koyunları bize alırsın istedim. O yüzden Karabaş Bey burada. Anası gitti ama. Onu yapacak bir şey yok. Anası giderse gitsin. Ama Karabaş daha anasına yok uyduramaz. Şimdi çıktınız mı siz? Gel bakalım Karabaş. Sen de bir bak şöyle. Sen, ben, koyunlar. Başka hiçbir köpek yok. Böyle bir çobanlık. Çobanlığını görelim senin. Hmm, köpek şey. Nasıl davranıyorsun koyunlara karşı? Yetişkin köpekler olmadan. Vallahi çok rahat davranıyorsun zaten. Koyunları dibinde, o koyunları yalıyorsun, kokluyorsun. Tam bir çoban köpeği. Çoban köpeği gibi davranıyorsun. Sürü köpeği gibi. Gündüz zaten battı. Şimdi bak fazla şey etme, yoksa bak canın yanacak, bağıracaksın tekrar. Karabaş gerçekten var ya tam ayrılacak yavruymuş arkadaşlar. İşte nasip değil gari. Bize büyütmek nasip olmayacak. Yani biz sadece onun bak artık o Karabaş, yani Karabaş başkasının yani biz sadece artık onun bakıcısıyız. Biz onu sadece bakıyoruz, yediriyoruz, içiyoruz, ilaçlarını yapıyoruz. Kulaklarını veteriner bir fıs, e, fıs fıs verdi. Mavi bir fıs fıs. Kulakları hemen iyileşsin gibi sen onu sıkıyoruz sabah akşam. Yani biz Karabaş'ın artık e, sahibi biz değiliz. Biz sadece onun bakıcısıyız. O bizi sahip gibi görüyor ama biz onun sahibi değiliz yani. Onun sadece bakıcılarıyız biz artık. Yakında yani Daha bir ay var gitmesin ama bir ay bile sayılı gün çabuk geçiyor dedikleri o, o işte. Yani sayılı gün çabuk geçer. Göz açık kapası Karabaş'ın ne ara gitme, gitme zamanı geldiğini biz bile anlayamayacağız. Aslında Karabaş tam ayrılacak yavruymuş ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Biz bir daha biz bir dahakini ayırmak nasip olur inşallah bize erkek dişi. Yani bir çift bir yani bir çift yavru erkekli dişi ayırmak inşallah bir dahaki sefere nasip olur bize. Ya, babam çok ayıram dedi ama erkek sayısı az olduğu için o yüzden vermem, vermek durumunda kaldım ben. Erkek sayısı şöyle bir dört beş olaydı ayırdım kendime ama erkek sayısı iki tane olduğundan olmadı. Dişi sayısı üç tane. Dişilerle ayırma niyetim vardı yani. Ama o da olmadı. Dişiler üç taneydi. Eğer hiçbirini alan olmaydı Karabaş şunu bırak. Gel buraya. Gel gel gel. Ya. Gel. Küçük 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 küçük. Neyse bir şey olmaz. Çabut sadece. Onu yiyecek bir şey zannediyor da o öyle bir şey değil. Yiyecek bir şey değil o. Şu an canı sıkıldığından öyle oynuyor onu. Karabaş gerçekten bayağı tam bir baş belası olacaksın sen. Bizim başımız değil de sahibinin başında var ya tam bir hakikaten baş belası olacaksın. Seni zapt etmekte çok zorlanacak sahibin, haberin olsun. Harbiden çok zorlanacak. Çünkü Karabaş bakın şimdi şimdiden hiç zapt olmayacak bir köpeğe benziyor. <coughs> Ama oynasın bir şey olmaz. O çabut parçası onu yutmaz. Koparamaz da. Çünkü daha süt dişleri var Karabaş'ın. Yani Karabaş aslında tam ayıracak enikmiş. Biz e, annesi iş işten geçti. Yapacak bir şey yok. Yani biz onlar sadece bakıcılarız. Bir yeni ayırdığınız zaman kendinize üç aydan fazla baktıysanız o artık o eniği verme şansınız olmaz. Neden? Çünkü enik üç aydır sizi gördüğü için ee, artık yeni bir yere, yeni sahibine gittiğinde oraya alışması daha şey olacak. Güçleşecek. Ya Karabaş bırak şunu. Şş. Gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Ya insanların bu tür şeyini hiç... Bakın gördünüz mü? Ufacık bir şeyde karıştınız mı o da size karışıyor.
Ufacık bir şeyde siz karıştınız mı Karabaş'a, Karabaş sizi karışıyor. Videoda bilmiyorum ne kadar çıktık. Ama ufak bir sadece bıraksın diye şey ettim bak. Sesini çıkamıyor ama bir e, tepesi attığında da fena şey diyor ha. Gel buraya gel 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 gel. Hadi bırak gari oyunu. Gidiyoruz. <coughs> Panzer Hanım evi gitti dediydim ben. Karşıdan geliyor Panzer Hanım. Gel. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Neyse sen oradan gel. Koyunun peşinden geliyor eşek sıpası. Tam işte bak, tam bir da davar köpeği. Tam bir çoban köpeği bak. Bak koyunun arkasına bak. Küçük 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 küçük. Gel. Küçük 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 küçük. <laughs> Ufak bir kızdım ya onu gari, burnu şeydi. Beni <laughs> şey oldu, sinirlendi. O deyince gari şeyin yanına gitti. Daha e, sürünün yanına gitti. Sürünün arkasından geliyor. Küçük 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 küçük. Tabii bizim görüntü de gitgide kötüleşiyor. Videoyu biraz geç başladık ama yapacak bir şey yok. Küçük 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 küçük. Ah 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 ah. Küçük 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 küçük. Gel buraya. Ne yapıyorsun orada? Ah, aferin oğlum. Ah. Ah, sürünün arkasını topla. <laughs> Eşek sıpası. Yapalıyı yapalıyı gidiyor. Yapalıyı yapalıyı. <laughs> Ya görüyoruz mu Karabaşı bak. Tam bir davar köpeği işte. Tam bak. Tam bir sürü köpeği bak. Tam bir sürü köpeği gibi davranıyor bak. Hem de çekirdekten bak. Nasıl yürüyor, nasıl bakıyor, nasıl şey ediyor bak. Bak koyun o kadar bak. Kuzu ayağını yere o kadar vuruyor bak. Bak hiç korku diye bir şey yok yavruda bak. Kimenik kısmı koka. Koyun ayağını yere vurduğu zaman. Koka yani gerçekten koka. Ha. Çık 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 çık. Bir yandan da Karabaşı bakıyorum. Aklı kalmasın. Koyunların biraz önüne gidiyor. Panzer Hanım zaten burada. Ben eve gitti diyordum. Ya çünkü bayağı bir köyün altındaydı. Biz buradayız. O bayağı çeşmenin, o köyün girişindeki çeşmenin oğladaydı. Sesi oğladan geliyordu. Geriye gelmez dedim gari. Gel, gel. Çık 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 çık. Ah, çık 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 çık. İyi, geliyor. Ah, ah. Çık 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 çık. Çık çık. Ah. Vallahi bak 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 bak. Bak bak nasıl geliyor bak. Çık çık. Anasını görsün birazdan anası gelir.
Anası biraz önde gidiyor ama iyi. Karabaş tam bir anasını görmesin zaten. Anasını görürse koyunu şey etmez. Koyunu bellemez, bizi bellemez. <laughs> Tık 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 tık. At gibi geliyor. At gibi. Mermi yani at gibi yürüyor. Yürüyüşü aynen anası gibi böyle mermi gibi yürüyor. Şimdiden daha yavru bu. İki aylık bir yavru. Şimdiden mermi gibi yürüyor. Ya kuyruğunu kıvırmıyor ama yürüyüşü o şekilde yani. Ritim. Ritmik yürüyor yani. Ritim tuta tuta. Evet, koyunları topladık. Bir çoban köpeği önde gidiyor. Asıl büyük aslan paşası Aslan Karabaş arkadan geliyor. Dikkat edin. <laughs> Önümüzde köpek varsa çekilsin, hepsini boğa atar vallahi Karabaş. Hmm. Bak gelmiş bile eşek sıpası. Köpeği olan köpeğini zapt etsin. Karabaş geliyor. Allah boğarsa elinden alamayız Karabaş'ın. <laughs> Koyunlar susamış. <laughs> Koş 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 koş. Tamam, bu saatten sonra anasıyla birlikte gitse de bir şey olmaz. <laughs> O biraz o kiloyu boyu verirse güzel olacak. Ha gene büyüyor mu? Büyüyor ama hala hala küçük. Yani bir tık büyük olsa, bir tık böyle boy verse tamam var, her türlü bizi ayak uydurur. Bir tık böyle boyu gitse her türlü bizi ayak uydurur o. Gel çık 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 çık. Pazar gel buraya, gel gel gel. Çık çık çık. Anasının arkasından gitmemesi gerektiğini bilmiyor bir türlü. Gel gel gel. Çık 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 çık. Öğrenecek. Zamanla öğrenecek. Hah. Çık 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 çık. Evet. Koçlar da birbirine girdi. Kamera da çıktı galiba koç. Evet. Bir günü daha bitirdik. Evet. Karabaş'ın eve dönüş yolculuğu. Karabaş'ın eve dönüş yolculuğu bu da. Anasını bakalım ne kadar ayak uyduracak. Yürü yürü. Ananın önünden yürü eşek sıpası.
Bu senin en uzun yürüyüşün olacak şimdi. Bu şimdi senin en uzun yürüyüşün olacak. Gerçekten Karabaş hem ay elli ayaklı hem sallı bir köpek olacak. Anasının ya işte Panzer'in erkek versiyonu düşün. Karabaş aynı o. Panzer'in erkek versiyonu. Renk, yürüyüş, kafa, tip, fizik. Anasının sadece erkek versiyonu olacak Karabaş. Panzer Karabaş'ın dişi, dişi versiyonu. Büyümüş, yetişmiş. Karabaş da Panzer'in erkek versiyonu. <laughs> O şekilde. Hmm. Şehir gidecekti akşamleyin. Evet arkadaşlar, şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.